Eski Hindistan Başbakanı Doktor Abdulkalam: "Ben çocukken annem bizim için yemek pişirirdi. Uzun bir iş gününün ardından bir gece yine yemek yapmıştı. Annem babamın önüne bir tabak sabzi ve aşırı yanmış bir roti koydu. Roti gözleme. Yanmış rotiyi fark eden var mı diye bekliyordum ama babam rotisini yedi ve okuldaki günümün nasıl geçtiğini sordu. O gece ona ne söylediğimi hatırlamıyorum ama annemin yanmış roti için babamdan özür dilediğini duyduğumu hatırlıyorum. Babamın şu sözünü asla unutmayacağım: "Tatlım, yanmış roti seviyorum." O gecenin ilerleyen saatlerinde yatmadan önce babamı öpmeye gittim. İyi geceler dedim ve ona yanmış rotisini gerçekten beğenip beğenmediğini sordum. Bana sarıldı ve şöyle dedi: "Annem bugün uzun ve zor bir gün geçirdi. Gerçekten yorgundu herhalde. Ve ayrıca yanmış bir roti kimseyi incitmez. Kimseye zarar vermez. Ama kırıcı sözler insana zarar verebilir." dedi ve devam etti. "Biliyorsun oğlum, hayat kusurlu şeylerle doludur ve kusurlu insanlarla. Ben en iyi değilim. Hayatın mükemmel olmayacağını ve insanların da her zaman iyi olmayacağını kabul etmeyi öğrendim. Yıllar boyunca öğrendiğim şey birilerinin hatalarını kabul etmek ve ilişkileri kurtarmayı seçmek." İşte Hindistan Cumhurbaşkanı Doktor Kalam'a babasından kalan miras. Doktor Abdulkalam aynı zamanda Uzay Bilimi ve Hindistan Teknoloji Enstitüsü profesörü. Beğenip paylaşmayı unutma. Hoşça kal.